Günaydın herkese. Bilindiği üzere beş Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Kırklareli İğneada'da sel felaketinde altı vatandaşımızı kaybettik. üç vatandaşımız da yaralı olarak kurtarıldı. Soruşturma aşamasında on beş Ocak'a kadar soruşturma savcısı e, dosyada ölüm, e, taksirle ölüme ve yaralanmaya sebep olma suçundan sınırlı inceleme yapmış ve kanaatimizce delillerde eksik toplanmıştır. Ta ki on beş Ocak iki bin on beş iki bin yirmi dört tarihinde iddianame hazırlandı soruşturma savcısı tarafından ve Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Ağır Ceza Mahkemesi'nde C M K'daki on beş günlük süreyi kullanarak son gününde e, iddianameyi kabul etti ve yargılama başladı. Ve gelinen noktada iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Kırklareli Cumhuriyet Başsavcılığınca dosyaya sunulan duruşma savcısının mütalasında soruşturma aşamasındaki iddianın aksine e, şüpheliler ve sanıklar hakkında kasten adam öldürmeye e, olası, olası kastla ölüm, adam öldürme ve yaralamaya iddia suçundan e, mütalaa verilmiştir. Ve gelinen noktada da zaten bu mütalaa bizce de dosyadaki deliller ve dosya kapsamı ile uyumlu olup hukuki bir mütalaadır. Son kararı Sayın Mahkeme verecektir. Biz de e, Sayın Mahkemenin kararında olası kastla ölüme ve yaralanmaya sebep olma suçundan ceza verileceği kanaatindeyiz. Tabii ki takdir Sayın Mahkemenin. Teşekkür ederim.
Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu hukuk mücadelesindeki adalet arayışımıza destek veren, gönülden destek veren, öncelikle Kırklareli yerel basın basına, yerel basın yöneticilerine, ulusal basına, ulusal basın yöneticilerine, bütün sivil toplum örgütlerine e, ve bütün e, E, şu anda bize destek olan, can gönülden destek olan bütün insanlara, bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Minnetlerimi sunuyorum. E, biliyorsunuz bu süreç çok zor bir süreçti. Başlangıcı zaten yanlışlarla doluydu. Bizler tabii ki de ülkemizdeki adalet sistemine biliyorsunuz güveniyoruz, güvenmek istiyoruz. Bizi inandırsınlar, güvendirsinler demiştik. Evet, başlangıcı çok acı başladı. Çünkü maalesef soruşturma savcısı birçok delili yok saydı. Dijital verileri dosyaya koymadı. Sanık Bülent Bayrak kaçarken, yurt dışına kaçmak üzere arkadaşının evinde yakalandığında olan bütün telefonlar, Bilgisayarlar, bakınız Bülent Bayrak bu bilgisayarın ve telefonun kendine ait olduğunu söylese de biz olay yerinde oğlum ve kız kardeşim bizzat Bülent Bayrak'ın ve avukatı Evren Karaloğlu'nun, bakınız bir avukat bu, suç delillerini kararttığını gördü. Bizler bunu mahkemeye sunduk. Şahitimiz öylesine bir dinlendi, çok da önem verilmedi. Ama ısrarla dedik ki bakınız bu mahkeme yanlış bir karar çıkarsa eğer, saygı duyuyoruz ama yanlış bir karar çıkarsa yarın bir gün olur da sizler de, yani bu mahkemedeki karar mercileri, delilleri saklayanlar da yargılanır. Lütfen bunlar çıksın dedik. Geçen duruşmada dijital verilerin çıkartıl, e, kamera kayıtlarının çıkartılmasına karar verildi. Ve kamera kayıtları şu anda Ankara Jandarma Kriminal'de. Dün görüştük, sürekli irtibat kurup bilgi almaya çalışıyoruz. Dediler ki e, bu diskler çok zarar görmüş. Şimdi biz bekliyoruz, sabırla bekliyoruz. İçindeki veriler çıkartılmaya çalışıyor, çalışılıyor dediler. Şimdi eğer bu veriler çıkartılamazsa diskler, bakınız ben de öğrendim, öyle kolay kolay zarar görmüyor. Bu disklerin bilmem kaç şeylik fırınlarda yakılması falan gerekiyor zarar görmesi için. Öyle yakılan diskler bile yirmi beş yıl önceki olan davalara ben baktım. O davalarda olan diskler bile o zaman yurdumuzda, ülkemizde bunu çıkarma şeyleri yokmuş. Amerika'da çıkartılmış. Fakat şu anda ülkemizde bunlar mevcut. Şimdi jandarma kriminal yüzde doksanı kurtarılıyor diye öğrendik biz veri firmalarından. Çıkarılmasını bekliyoruz. Bunlar çıkarıldığında bakınız, E, avukatımın bahsettiği gibi mütalaa olası kastan sunuldu şu anda. Savcı değişti ve olası kastan vicdanlı bir vatan evladı, vicdanlı bir adalet elçisi geldi ve vicdanıyla hareket etti. E, ve olası kastan verildi. Şimdi bu olası kastan ceza almaları bizim için yeterli değil. Bülent Bayrak'ın, ortakları Sevcan Ulutürk, Cenan Aydın ve Büşra Gökgöz'ün olası kastan yargılanmaları ve ceza almaları benim için ve bütün müteveffa yakınları için yeterli değil. Çünkü görüntüler çıktığında hep beraber göreceğiz. Olay mahallini temizleyen, mıntıkayı temizleyen Bülent Bayrak'ın sağ kolu Burhan Kip, yine sağ kolu Mehmet Gamsız ve avukatı Evren Karaloğlu ile beraber Bülent Bayrak'ın babası Bahri Bayrak da soruşturmaya defalarca dahil edilmesini istedik. Israrla reddeden Muzaffer Lekesiz ve mahkeme başkanımız bu görüntüler çıktığında bugün karar dahi verilmiş olsa diğerleriyle ilgili olan da, do, dava devam edecek. Biliyorsunuz bir de Ümit Solmaz hakkında ayrı bir dosya açıldı. Onun da öldürüldüğünü düşünüyorduk.
Netice itibariyle biz şu anda mahkeme başkanının vicdanındayız ve adalet terazisindeyiz. Çünkü savcı mütalaa olası kasttan sundu. En başta da bu olması gerekiyordu. Ama korunup kollanan Bülent Bayrak az ceza altında yapılmamıştı. Şimdi biz mahkeme başkanının vicdanına teslim edildik. Ee, yanlış yapmayacağını ümit ediyoruz, umuyoruz, inanıyoruz, inanmak istiyoruz. İnşallah olası kasttan ceza alacaklarına inanıyoruz. Çünkü bakın, ölen bile diyemiyorum. Çünkü benim ciğerlerim gitti, iki ciğerim gitti, altı tane de canımız gitti toplamda. Onlar bir sivrisinek değildi. Onlar bir candı ve en önemli haklarını ellerinden aldılar. Öldürdüler. Bu bir cinayettir. Çok açık, başta da söylemiştim. Şu anda da söylüyorum, bu bir cinayettir. Çünkü e, Bülent Bayrak'ın ve avukatların iddia ettiği bütün deliller, bakınız bizim tarafımızdan değil. Dosyada iki bilirkişi raporu var, bir tane de ek bilirkişi raporu var. Bunlarla çürütüldü zaten. Şimdi olası kasttan ceza bekliyoruz. Hemen akabinde devam edeceğiz. Görüntüler çıktığı takdirde Evren Karaloğlu, Bahri Bayrak, Mehmet Gamsız, Burhan Kipin de dava genişletilmedi ama bundan sonra dahil edilerek diğer davada, ikinci bir davamız Ümit Solmaz'la alakalı var. Orada onların da ceza alacağına inanıyoruz. Ee, ve biz ada, gerçek adaletli bir ülke bırakacağız inşallah. Ben Safiye olarak müteveffa yakınları, avukatlarımız, sizler adalet için mücadele ettik. Onun için buradayız. Gece yarılarında yola çıkıyoruz. Çok üzüntümüze, hastalığımıza, kahrolmamıza rağmen buradayız. Çünkü bundan sonra ülkemizdeki gelecek olan yarınlara gerçek adaletli bir ülke bırakmak istiyoruz. Ee, bunun için de inanıyorum ki bırakacağız. Buraya kadar geldik. Bundan sonrasında hep ben söylüyordum, üst kademede adalet olduğunu düşünüyorum. Alt kademede engelleyenler var, çürük elmalar çıkabilir, bu her yerden çıkabilir. Temizlensin o zaman demiştim. Bir şey daha belirtmek istiyorum. H S K dilekçelerimiz var biliyorsunuz. Bunları da unutmadık. Unutmayacağız. Dava sonrasında da, öncesinde de, devamında da H S K dilekçelerimiz Hazım Aslancı, Muzaffer Lekesiz'le alakalı e, ve baş, mahkeme başkanı'yla alakalı da vardı. Bunlar hep araştırılıp neticelerini de görmek istiyoruz. Biz yanlışsak yanlış olduğumuzu bilelim. Neden yanlış olduğumuzu söylesinler. Herkes bunu bilsin. Şu anda artık sırf biz yokuz. Sizler de varsınız. Bütün kamuoyu var. Burada belki az kişiyiz ama bizim Instagram sayfamız var. Doktor Selman ve Mihriban diye açmıştık bütün müteveffa yakınlar adına. Orada binlere ulaştık. yirmi bin, otuz binlere ulaştık. yüz binlere ulaşacağımıza da inanıyorum. E, oradaki insanlara da borçlular bu adaletin Bu adalet artık herkesin gözü önünde tecelli etmeli. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi mahkemedeki e, mahkeme sonrası tekrar görüşeceğiz. Bakalım ne olacak? Mahkeme başkanımız gerçek adaletle hükmedeceğine inanmak istiyoruz. Sizlere ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle milletvekillerimize biraz heyecandan bazı şeyleri atlayabiliyorum. Lütfen beni mazur görün. Çok teşekkür ederim. Allah sizi hiçbir zaman böyle mağduriyetler yaşatmasın ve ülkemizde gerçek adaletin tecelli ettiğini herkes görsün istiyorum. Herkes görsün ve hiç kimse korkmasın. Bizim ülkemiz gerçekten gerçek adaletin tecelli ettiği çok güzel bir ülke olsun istiyorum. Teşekkürler.
Bir fotoğraf alalım mı? Fotoğraf alalım mı? Fotoğraf alalım mı?